Günaydın arkadaşlar, hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kereviz pişireceğiz. Havuç ve patatesli. Ee, iki yüz elli gram kadar kıymamız vardı. Tenceremizi aldık. Şu şekilde kavurduk biraz. Şimdi bunun içine iki baş soğan, iki üç adet yeşil biber, iki üç diş sarımsak. Şu şekilde şöyle birazcık kavuralım. Malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde. Biraz salça, bir yemek kaşığı kadar ve havuç, kereviz kavuralım biraz. Tabii ki patateslerimizi de patateslerimizi en son atıyoruz. Bir iki dakika kavuralım. Tabii ki şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz sıcak su. Kaynar değil ama sıcak. Şöyle sebzelerimizi çok geçmeyecek şekilde birazcık böyle birazcık. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Kerevizi arkadaşlar e, zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Böyle malzemesinin içine e, bir kaşık unla en son sos yapıp limon sıkıp hafif bir ekşili, o da çok güzel oluyor. O şekilde de pişirebilirsiniz. Biz bugün kıymalı yaptık. Bunu e, misket köfte halinde de yapabilirsiniz. Kuşbaşı etle de yapılabilir. Biz hepsini yapıyoruz. Bugün de böyle yaptık. Şimdi yemeğimize tabii bunu salça koyduk, yağını da koyduk, sarımsağını, soğanını, yeşil biberini. Baharat tabii ki konulabilir isteğe göre. Şu anda ben baharat koymuyorum. Ee, yemeğimizi pişmeye bırakalım. İnşallah sonucunu göreceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Bir on on beş dakikada dinlendirdik. Şöyle bir servis yapalım. Bu kereviz de sadece çok tez pişiyor. Patates gibi havuç da çabuk pişiyor. Şöyle. Arkadaşlar deneyin. Afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.